Evet değerli YouTube takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız çok iyi gidiyor biliyorsunuz. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok iyi oyun videoları gelecek yakında. Ama ondan önce çok güzel bir duyuru ve haberimiz var. Safit ürünlerimize ilgi ve alakanızdan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Hepiniz gerçekten ürünü sevdiğiniz, kullandınız ve çok teşekkür mesajları aldım. Ben size sonsuz teşekkür ediyorum. Önünüzde eğiliyorum. Siz değerli takipçilerim ve e, Safit kullanıcısı dostlarımız. Değerli dostlar, e, çok iyi bir bayilik verdik. E, kümes koçluğuyla ilgilenen, güvercini çok iyi bilen, güvercini çok seven Mustafa Ardınçlı Kayseri'den kardeşimiz de artık Safit benimle dedi. Benim dedi ve İç Anadolu bölge bayimiz oldu arkadaşlar. Yani artık bundan sonra nereden ararsanız arayın. Değerli dostumuz Mustafa Ardınçlı sizlere kümes koçluğu yapacaklar arkadaşlar. Şey, kümes koçluğu yapacak Kayseri'den. Bütün ürünlerimiz onda var. Yakında arkadaşlar Ur için biz bir ürün kullanıyorduk ama onun daha kaliteli olması için kimyagerlerle çalışmıştık. Onu da çıkarttık. Yakında o da geliyor değerli dostlar. Ekoli Vit çıkarttık arkadaşlar. Yakında o da sizlerle beraber. Bayilere kullanıyorum. Wonder Mix için çok teşekkür ediyorsunuz. Ben de size sonsuz teşekkür ediyorum değerli dostlar. Ürünleri kullanmaya devam edin. Ürünleri gerçekten kullanın ve Kayseri'deki Mustafa Ardınçlı arkadaşımıza gerçekten irtibata geçin. Ee, telefon numarası açıklamalarda olacak. Ve telefon numarası arkadaşlar Mustafa Ardınçlı kardeşimizin e, YouTube kanalımızda olacak. Lütfen e, kümesinizde rahatsızlanan, hastalanan, işte boynu dönen, sallabaş olan, ishal olan, ağzına mantar çiçek olan ve gerçekten tüy sorunu yaşayan, ateşlenme, yavru büyütemeyen insanlar ve değerli siz takipçilerim Mustafa Ardınçlı'ya da İç Anadolu bölgesinde irtibata geçebilirsiniz. Zaten bu bölgeler bizde ve diğerli bayilerimize söyleyeyim arkadaşlar. Konya'da çok sevdiğim e, Okan Demircan kardeşim e, o bölgeye bakar ve oradaki insanlarla Karapınar'da özellikle çok etkilidir. Ürünlerimizi çok kullanır. E, Denizli Burdur, Antalya bayimiz, e, çok değerli dostum, çok sevdiğim abim İskender Bey'dir ve gerçekten ürünlerimizi çok fazla iyi biliyor ve çok iyi e, teşhis koyup sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. Kümes koçlarımız, kümes arkadaşlarımız. İstanbul'da Furkan kardeşimiz zaten biliyorsunuz kümes koçluğu yapıyor. Siz değerli dostlar lütfen Safit ürünlerini kullanın. Neden kullanın arkadaşlar? Safit'i neden kullanın? Onu söyleyeyim. Safit arkadaşlar sizin kümeslerinizde zaman içerisinde kuşlarınızı hem çıtasını hem de kuşlarınızın sağlığını yükseltecek arkadaşlar. Performansını artıracak. Biliyorsunuz elimdeki Provit, Pro Aminovit. Yani Pro Aminovit ne arkadaşlar? Güvercinin uçumunda, tüy kalitesinde ve sağlığında çok önemli bir vitamindir arkadaşlar. Bir mineraldir. Sıvı bir mineraldir. bir litreye iki kapak kullanıyorsunuz değerli dostlar. Şimdi gelelim yavru hapına.
Çok değerli dostlar, yavru hapını siz değerli arkadaşlarım şu şekilde kullanıyorsunuz. Sadece yavru döneminde. Hayır arkadaşlar, yavru hapı kuşlarınızın kursağında mantar oluşumunu da engelliyor. Bunu çok değerli dostlar şu şekilde kullanabilirsiniz. Sabah akşam yavru döneminde yumurta çıkmadan anne babaya kullanabilirsiniz. Ya da yavru yumurtayı kuşlarınızı ayırdığınız, dinlenmeye geçirdiğiniz değerli dostlar, bu vekilde siz değerli dostlar şu şekilde kullanıyorsunuz. Yavru hapını akşamları özellikle kışın bir tane dişi ve erkeğin ağzına atıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü içerisindeki sarımsak ve maya mineralleri ve aloe vera arkadaşlar inanılmaz derece kuşlarınızda rahatlatma ve kursağındaki şişkinliği indirip sindirim sistemini güçlendiriyordur. Sindirim sistemi zaten hayvanlarda, güvercinlerde bir tane arkadaşlar. Sıvı bölümü yok biliyorsunuz. Katı bölümü var. Arada sıvı yaptığında insanlar kuşum ishal oldu diyor. Hayır. Aslında o kuşun ihtiyacı sıvıyı da o şekilde atıyor arkadaşlar. Çünkü taşlık fazla barındıramıyor. Barındıramadığında tutamıyor ve sıvıya döndürüyor. Ve böbrekler zararlıysa, ciğerde bir problem varsa işte kuş o zaman kendini tamamen kaybetmiş oluyor. Bu arada bu ürünleri o yüzden kullanın diye size ısrarla arkadaşlar söylüyorum. Gelelim kümesimizin arkadaşlar olmazsa olmaz üç ürünü arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kümesinizde yakında bunların yüz miligramları çıkacak arkadaşlar. Nasip olursa onun için uğraşıyoruz. Arkadaşlar Trikovit mantar için, Ornivit değerli dostlar üst solunum yolları için, Koksivit ishal için arkadaşlar. Bu üç ürün var ya arkadaşlar, aslında kümesinizde asla ve asla ayrılmaması gereken ürünler. Yani bunları her ay önce bir üçer gün yapıp daha sonraki aylarda arkadaşlar bir hafta ondan, bir hafta ondan, bir hafta ondan. Yani her ay haftada bir kere mutlaka kullanmanız gereken ürünler arkadaşlar. Güvercin sağlığını, kümes sağlığını çok kaliteli istiyorsanız. Ve dediğim gibi arkadaşlar gerçekten bu ürünleri çok iyi dinleyip çok iyi anlayan Kayseri bayimiz Mustafa Bey ile gerçekten irtibata geçin. Bu işe gönül vermiş, süper kümes koçluğu yapıyor kendisi bu arada. Ve gelelim arkadaşlar her üç ayda bir mutlaka ilkini iki kere uygulayıp on beş günde bir, ondan sonra üç ayda bir mutlaka arkadaşlar kümeslerinizde Levavit, yani kurt, iç paraziti mutlaka uygulayın değerli dostlar. Üstüne basa basa bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Siz değerli YouTube takipçilerim sağlıklı güvercin baksın diye. Bu ürünler kümeslerinizin olmazsa olmaz ürünleri olmalı arkadaşlar. Çünkü ben bu işe gerçekten çok gönül verdim. Ve bu işte çok iyi uğraştığım için siz değerli dostlara da bunu hep anlatıyorum. Evet değerli dostlar, Salmovit. Salmovit'i şöyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kümesinizde rahatsızlık olmadan kuşunuzu arkadaşlar e, içeride bir e, organizma naklediyorsunuz değerli dostlar. Salmovit de bu işe yarıyor arkadaşlar. Baş dönmesi, E. coli işte aslında iç kuruma tamamen bunlardan geçiyor. Ama buraya kadar gelene kadar dediğim o dört ürün Levavit, Ornivit, Trikovit, Koksivit'i mutlaka kümeslerinizde bulundurun arkadaşlar ve uygulayın. Salmovit hastalık olduktan sonra kullanıldığında bir işe yaramıyor. Zaten bunun aynısını güvercin almış oluyor ve hastalanmış oluyor. Siz bunlarla beraber iki günde bunu uygularsanız kümesinizde zaten o bağışıklık sistemi güçleniyor ve sizin kuşunuz boyun dönmesi, sallabaş hastalığına yakalanmıyor.
Evet değerli dostlar, hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Kümesinizin olmazsa olmazı olmalı bu. Provit. Provit arkadaşlar insanın da kullanmış olduğu bir şeydir biliyorsunuz. Bizim ürünlerimizde de Provit'i gerçekten siz değerli dostlar kullanabilirsiniz. Mesela bakın sizin gözünüzün önünde açayım. Bizim ürünlerimiz gerçekten arkadaşlar vegandır. Ve vegan olduğu için siz değerli dostlarım bunları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın bunu açtım. Bakın arkadaşlar. Hiçbir zararı yoktur. Kesinlikle ürünlerin unutmayın hiçbir zararı. Provit'i üç gün boyunca bir litreye iki çay kaşığı verip kümesinizdeki kaliteyi artırabilirsiniz. Bağışıklık sistemini güçlendirip kuşlarınızın içsel damarlarını, kılcal damarlarını harekete geçirip kuşlarınızın kanat gücünü yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ve gerçekten Provit'i düzenli kullandığınızda kümeslerinizde işte ilk üç gün kullanıp ondan sonra ayda bir kere Provit uyguladığınızda kuşunuzun bağışıklık sistemi çok güçlü olur. Yani piyasada çok vitamin var biliyorsunuz ama ben hep Multivit diyorum. Multivit gerçekten çok kaliteli, çok iyi, çok organizme olmuş bir vitamin. Ve içerisinde çok mineralleri barındırıyor. Ve gerçekten buğdaydan karışık yem içinde kullandığınız bütün mineralleri barındırabilen bir ürün. Ve Multivit'te mesela kümesinizde ayda bir uygulayacağınız yine bir ürün değerli dostlar. Ve ben ürünleri size teker teker neden tanıtıyorum biliyor musunuz değerli dostlar? Bütün ürünlerimiz bu arada arkadaşlar bir litre iki çay kaşığıdır. Bunu anlatayım. Antibar arkadaşlar, Antibar bizde e, çok tuttu. Çok teşekkür ederim. Şu ana kadar herhalde bin bin beş yüze yakın değerli güvercin seven dostlarımıza ulaştırdık. Antipar'ın özelliği ne arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Antipar arkadaşlar enseye bir damla, kuyruk üstüne bir damla at sineği, bit, pire ve dış parazit olan bütün pislikleri yok ediyor. Ama, ama arkadaşlar çok önemli bir şey var. Güvercin kakasını yaptığında, yani bokunu çıkartıp kümeste bokladığı zaman arkadaşlar bu ürün arkadaşlar kümesin içerisinde gezen diğer bakterileri de öldürüyor arkadaşlar. Yaşayamıyor yani, böcek olsun, börtü olsun, pisliğin altında yaşayan bütün pislikleri yok ediyor. Ve bu ürünün en büyük özelliği arkadaşlar kümesinizde bunu üç ayda bir uygulayın. Antibar da gerçekten kendi nazarında çok çok kaliteli bir ürün. Dediğim gibi değerli dostlar, zaten Mondor Mix'i biliyorsunuz arkadaşlar, şu an yeni etiketleri basılıyor. Allah izin verirse geliyor. Ekolevit'in yeni etiketleri basılıyor. O da geliyor arkadaşlar. Bu ürünlerimiz de artık sizinle beraber. Ve işte dediğim gibi değerli dostlar, videonun başında söylemiştim. Ne söylemiştim sizlere değerli dostlarım? Ur için ve çiçek için çok iyi bir ürün çıkarttık. Ee, dışarıdan insülin iğnesiyle enjekte edeceğiz. Mentollü, çok güçlü ve anında e, bir hafta on gün içerisinde o urun olduğu yeri kurutup çürütüp dökecek ve kuş eski sağlığına tekrardan kavuşacak değerli dostlar. Ve bunun için gerçekten çok çalışıyorduk ve bu da gerçekten çok iyi bir kıvama geldi ve oldu. Şimdi değerli dostlar tekrar söylüyorum, Mustafa arkadaşımızın e, İç Anadolu bölgesi e, sorumlusu Mustafa arkadaşımızın arkadaşlar telefonları yazacak e, açıklamada ve e, Görüntüde görürsünüz. Oradan da alırsınız. Ürünleri Mustafa arkadaşımdan da ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz Ege bölgesi bana ait tamamen arkadaşlar bu bölge. En kısa yerden isteyenlere de gönderiyorum. İstanbul'a da özellikle Furkan'la çalıştığımız için o tarafa da gönderiyorum Marmara'ya arkadaşlar. Akdeniz'de İskender Bay var. İç Anadolu bölgesinde burada. İnşallah şu an görüşmelerim var. Doğu'dan bir arkadaş ısrarla istiyor. Ee, o tarafa vereceğim. Doğu Karadeniz'den bir arkadaşım istiyor. Ona da verebiliriz. Yani şu an arkadaşlar birkaç kişiyle de görüşmeler içerisindeyim bayilik için. Bayilik için gerçekten istediğiniz bir şey varsa yardımcı olurum bu bölgelerde de. Çünkü birkaç arkadaşımız var. Onlarla görüşmelerim sürüyor. Eğer nasip olursa onlara verirsem zaten bayiliği vermiyorum. Ben çünkü bölge bölge vereceğim. Bu şekilde değerli arkadaşlarım isterlerse kendi şehirlerine, bulunduğu bölgelerindeki şehirlerine verebilirler. Eyalet sistemi tarzında bir şekilde. Siz değerli dostlarım, uçum videoları da yakında başlıyor. Çok güzel uçum videoları var ama bize bırakmıyorlar arkadaşlar. Uçan kuşları bu ara çok fazla sahiplendiriyoruz. Çok fazla değerli dostlarım alıyor. Çok teşekkür ederim. Sonsuz teşekkür ederim. Seyredip alıyorlar gelip. Ee, siz değerli dostlar da arzu ederseniz dediğim gibi Safit ürünlerini Safit deyip kümeslerinizde kullanıp beni mutlu edersiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benimle ilgilen, bu benimle ve ürünlerimle ilgilendiğiniz için. Ve siz değerli dostlar şunu söylüyorum. Lütfen bu ürünleri kümeslerinizde bulundurun. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yapın ve like atın. Hepiniz Allah'a emanet olun değerli dostlar.
Cümleten selamünaleyküm. Kayseri'den bütün hobidaşlara saygılar, sevgiler. Ben MustafaARDIÇLI. Benim de uzun müddet kullanmış olduğum yüzde yüz organik ve vegan ürünlerimizi Kayseri ve İç Anadolu bölgesinde sizlere hizmet etmeye başlamış bulunmaktayız. Sağlıklı kümeslere.